Bugün sizden yüzümü gösterip ifşa yapacağız. Ee, ananı satayım. Ümidi'ye girdim yanlışlıkla.
Oğlum anamı niye satıyorsun?
Ee, <laughs> neyse. Ee, yüzümü gösteriyorum ifşa. Arkadaşlar şimdi hangisini yapalım? Arkadaşlar hangisini yapacağım karar veremiyorum. Arkadaşlar şimdi buradan bağlantıyı kopyalıyoruz, tamam mı? Sonra buradan ee, CapCut'a giriyoruz. CapCut'a mı giriyorduk lan?
Gerizekalı. Google'a gir, oradan video indir.
Abi e, unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ben olmasam video çöpe olacak.
Ya abi ya.
Ha.
Ya yanlışlıkla şunu yapıştırdım.
Ay cana. Ay cana.
Ya oğlum ya dalga geçme ya. Herkese ifşa yapacağız bugün. Google.
Ay ay S C Y K K.
Orhan yapma. Orayı kessin. <gasps>
Galatasaray, Galatasaray.
Abi daha Y yazdım direkt. Şimdi arkadaşlar burayı yapıştırıyoruz bunu.
Hello. Kopyala yapıştır yap.
Ee, uygun.
Yükleme gerizekalı.
Yükleme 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 yükleme. Tamam gir.
İndirsene mal.
İndiriyoruz.
Tamam şimdi hemen buradan çıkıyorsun.
Bir dakika yükselsin şunu.
Evet, sakın ona tıklama.
Bir dakika bak, bir bakmak istiyorum arkadaşlar, iki dakika. Bakalım ne kazanacağım. Aa, mal olmuşum.
He.
Bir dakika bir dakika. Bir daha yaparsa gerçekten dolandırıyor bu uygulama bizi. Vay canına. Neyse arkadaşlar şimdi CapCut'a giriyoruz. Şimdi bak şöyle şunu yapıyoruz. Abi hadi ya.
Video uzun sürecek.
Abi göstermiyor ki. Yalan.
En ileri götürsen. Ta Emir, ben senin yapacağın editi.
Abi kes sesini.
İlerle ilerle ilerle.
Abi dur.
Geri git.
<laughs> Abi. Abi.
Hem sen bana versen ben yapayım.
Abi.
He.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ee, şuradan yakınlaştırıl, yakınlaştırmayı engellemiş.
Bir dakika. Arkadaşlar evet. Harbiden çirkinmiş. Kız haklı lan.
Ben o kızın var ya ben, ben.
Arkadaş, arkadaşlar şimdi bir daha yapalım. Ee, yüzümü göstereyim ifşa.
Benim de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yüzümü gösteriyorum. Tekrar. Arkadaşlar hangisine bakalım?
Bana da onlara abone olmayı.
Ar- arkadaşlar gerçek diyor. O zaman kedi bakıyoruz. Kopyalandı.
Yok, kopyalanmayacak.
Şimdi Google YouTube video indir. İndirici. Allah. Yapıştır şu kodu.
Şu dosyayı indir. Arkadaşlar bu arada güvenli, e, onu söyleyeyim. Şimdi buraya CapCut'e gidiyoruz tekrar. CapCut. CapCut'tan şöyle şunu seçiyoruz. Şöyle tipine bak. Buradan göster. Abi bir iki. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Kedi resmi koymuş. Dünyanın en güzel kızı. Evet. Arkadaşlar bakın kedi mal gibi kedi koymuş.
Kedi kedidir.
Yakalandın evet kardeşim, yakalandın. Arkadaşlar bu arada videoları çalmıyorum, onları bilin. Şimdi CapCut'ı buradan kapatıyoruz.
Bana da abone olun. elli abone de canlı yayın var.
Kes lan. Arkadaşlar ee, bir dakika. Mal gibi.
elli abone de peki.
Orhan seser keser misin?
Siz açıyorum.
Orhan kes ya. Abi ne yapayım? Abi ne alaka? Yakalandım ben.
Yüzümü göstermiyorum, yakalandım mı?
Yüzümü gösteriyorum evet. Bu, bunu yapacağız. Hadi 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 Allah. YouTube video. Ananı satayım, yanlış yere girdik.
Oğlum küfür etme bak.
Orhan küfür mü ediyorum? Seni hiç alakadar etmez.
Sonra bak te sen telif yersen hesap kapatılır, sonra benim suçum olur.
At yalanı, at yalanı. Enes Batur o kadar videoda küfür ediyor. Yiyor mu?
Emir sen nereye gidiyorsun?
Ne oluyor lan? Engel bildirim.
İptal.
Abi dosya indirilmiş de ne oluyor? Cıpcıt'a giriyoruz buradan.
Benim kelimemi çalma.
Cıpcıt. Şimdi arkadaşlar ee, arkadaşım biraz sinirli, gerizekalı olduğu için.
Emir! Buraya hemen telif atıyorsunuz.
Abi kız uçuyor.
Telifleyin. Telifleyin ki hesabı kapatılsın.
Aynen karışmayın. Abi bu ne? Allah rızası için.
Abi çok belli etmiş.
Aynen. Arkadaşlar onda kaç veriyorsunuz? Onda bir. Mal.
Büyütme yok.
Arkadaşlar şu yüzündeki şeylere bir puan verdim. Bu gerizekalı zaten. Ark
Aptal beyinli. Aptal malı.
Arkadaşlar e, şimdi video kapatıyorum. Çek. Part ikide gelecek yeni video. Bay bay.